Bundan rahatsız oluyorsa önce gelsinler bana sıksınlar, izlesinler.
Bunu yasak niye çocukların kafalarına değişik değişik fikirler sokuyorlar?
Daha öncesinde bunun tartışması birçok defa yapıldı zaten.
O yüzden şu an bile gözlerim doldu.
Dinle devlet işlerini birbirinden ayırt ediyoruz.
Gençlikten umut kesmiş bir nesil nasıl olabilir?
Yani tamamen yanlış bir karar bence.
Vallahi ağzımı da açarsam kötü açacağım. En iyisi hiçbir şey konuşmayayım.
Haberde İmza TV ekranlarından herkese merhaba. Şu an Maltepe Meydanı'ndayız, Atatürk Caddesi'ndeyiz. Burada Danıştay'ın almış olduğu kararı, andımız kararını vatandaşla konuşmak istiyoruz. Hadi hep birlikte bakalım. Danıştay'ın andımız kararıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani daha öncesinde bunun tartışması birçok defa yapıldı zaten. Yani ben ulusalcıların bu konudaki eleştirisine katılmıyorum zaten. Evet. Yani andımız konusu açılmışken onun hani geçmişte düşünülmesi ve belli bir kesimde rahatsız ettiğini düşünüyorum. Tek devlet, tek millet, tek dil, tek din vesairesi onun dayatması insanları rahatsız ediyor. Yani bu kararı hani alan belli, hani teklif eden belli, kaldıran belli. Yani bunu sadece Danıştay'a yüklemek de bence biraz kolaycılık oluyor.
Abi devlet, dinle devlet işlerini birbirinden ayırt ediyoruz. Karışmıyoruz bazı, sadece <laughs> başka bir şey demiyoruz.
Andımız kararı aldı biliyorsunuz Danıştay. Bununla ilgili görüşün ne?
Ya kaldırılmaması gerekiyor. Çocukların şimdi gençlikten umut kesmiş bir nesil nasıl olabilir? Geçmişini bilmeyen bir nesil nasıl olabilir ki? Bence kaldırılmaması gereken bir şey. Geçmişini unutan bir nesilden bir şey bekleyemez. Çok yanlış kararlar.
Biz okutulmasından yanayız. Bugüne kadar hep eskiye gidiyoruz. Hep eskilerle uğraşıyoruz. Hep hiç yeni bir şey koyamıyoruz. Hep eskilerle uğraşıyoruz. Ve günü de meşgul ediyoruz bu işlerle. Kesinlikle boş gündem. Yani şu anda o kadar sıkıntımız var ki. Yani o kadar bak hastalık bir yerden, enflasyon var. İnsanların alım gücü düşmüş. Yani paranın en değersiz olduğu zamanlar. Gerçekten boş gündem. Ki de bir gündeme getirmeye gerek yok ki abim ya.
Danıştay'ın almış olduğu bir karar var andımızla ilgili, okutulmaması ile ilgili. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani tamamen yanlış bir karar bence. Çünkü bu ülke kurulduğundan beri ya Türk'üz ne mutlu Türk'üm diyene diye bir laf bile var. Andımızda da bu laf geçtiği için bence ondan rahatsız olan bazılarından dolayı and kaldırıldı. Ben kişisel olarak yanlış buluyorum. Bence çoğu insan da yanlış bulacağına eminim. Sadece bazı siyasi ve belki arkasında ticari kaygılar uğruna böyle saçma sapan işler yapılıyor açıkçası. Normal bir ülkede yaşıyor olsak bence bunu gündeme getiren birisinin derhal susturulması <laughs> lazım. Ama yani işte çok boş işlerle uğraştığımız için bu bile gündem olabiliyor.
Ne diyeyim ben şimdi, andımız sevgili Cumhurbaşkanımız kaldırdı ya. Vallahi hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Vallahi ağzımı da açarsam kötü açacağım. En iyisi hiçbir şey konuşmayayım. Onu Allah'a havale ediyorum. Hiçbir şey söylemiyorum.
Valla bence haklı ya. Yani çıkıp da çocukların orada her sabah böyle amuda şey yapması gerekmiyor yani. Çocukken de onu gereksiz buluyordum. Her gün sabah kalkıp aynı kelimeleri edince bu artmıyor yani.
Yerinde olmuş. Daha faydalı işlere çocuklar zamanla ayırsın. Bana göre saçma sapan bir şeydi. İyi oldu kaldırdıkları.
Yanlış bence. Keşke ne okutulsun. Neden böyle bir şey olsun ki?
Danıştay'ın bir kararı var. Andımızın okutulmaması ile ilgili. Evet, bununla ilgili sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi Türkiye'deki andımız kalkabilir mi ya? Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir ilke ve ilkilaplara bağlıdır. Nasıl olacak bu ya? Şimdi bu hükümet, ben bu yayınlanacak değil mi? Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti'ni bu gelen AKP hükümeti Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve ilkelaplarını tek tek kaldırmalı peşinde. Amaç Türkiye Cumhuriyeti devletini ortadan kaldırmak. Anayasal hakları bitirmek, diktatör rejimini Türkiye'ye sunmak. Amaç bu. Tayyip Erdoğan ve hükümet dahil olmak üzere ve yandaşları dahil olmak üzere bugün AKP hükümetinin ne artık yandaşı dahil varsa hepsi bunun peşinde. Selahattin Demirtaş hangi ülkede yaşıyor bir kere onu sormak lazım. Andımızın anlamını biliyor mu acaba? Sen Selahattin Demir, Türk'üm doğruyum. Ya arkadaşım Kürt de olsan, Türk de olsan burada bir bayrak var. O bayrağın altında kurulan bir sistem var. Nedir bu sistem? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve bu andımızın anlamı nedir? Türk'üm, doğruyum. Hatta şöyle bir şey de var. Ne mutlu Türk'üm de. İster adam Türk olabilir, ister Kürt olabilir. Ama şu gerçek ne mutlu Türk'üm. Türklükte bir sıkıntın mı var da onu kaldırmak, yani onu istememek. Sonuçta bu bayrağın altında yaşıyor. Bu bayrağı bir şeydir, simgedir aslında.
Konu andımız. Danıştay'ın bir kararı var. Bununla ilgili ben düşünceni merak ediyorum.
Ben kaldırılmasını istemezdim. Kaldırılmaması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü ben çocukluğumda okula giderken bu andı her sabah okuyarak sınıfımıza girerdik ve ben bundan çok büyük bir mutluluk duyardım açıkçası. İçindeki kelimeler beni çok etkilerdi. Benim çocuklarım da bunu okuyarak okula gittiler. Büyükler benim çocuklarım, iki oğlum var. Onlardan da hiçbir şekilde bunu her sabah bu anda okuyup da giriyoruz sınıfa diye hiçbir serzenişlerini duymadım. Ben çok üzüldüm.
Yanlış bir karar. Türk toplumunun bireylerinden bir tanesidir. Yani nasıl İstiklal Marşı ise andımız da öyledir. Öyle yetiştik. Kaldırılmaması gerekirdi.
Sizce geri adım atarlar mı?
Yani bu hükümet biraz zor ama değişirse.
Büyük bir saygısızlık. Yanlış, tabii ki de yanlış. Yani ne yapmaya çalıştıklarını hiç anlamıyorum ama büyük bir saygısızlık. Ben andımızı okurken ağlıyordum ufakken yani. O yüzden şu an bile gözlerim doldu.
Okutulmasını istiyorum. Hani ne Kürt ne Türk. Bu ayrımcılık iyi bir şey değil. İyi bir şey değil. Ama mesele olan ne değil mi? Onların okutulması. Onlar için dağlarda taşlarda binlerce şehit veriyoruz biz. Kimse buna kusura bakmasın. Kimse de bundan rahatsız oluyorsa önce gelsinler bana sıksınlar, izlesinler.
Ya andımızı Türk milleti olarak okunması lazım bence sürekli.
Kesinlikle okunması lazım yani. Hepimiz okuduk bu yaşa kadar.
Danıştay'ın andımız kararı ile ilgili düşünceni almak istiyorum.
Hiç olumlu bulmuyorum. Danıştay'ın alacağı bir karar değil. Danıştay'a bağlı da değil. Meclis gerekeni zaten yapar. Onların suçu varsa zaten hukuk var. Yoksa bu tür şeylere girmemeleri lazım. Ben olumlu bulmuyorum. Yani işi bir yere gelirse işi olacak ama o değil. Danıştay'ın işi değil o. İnsanlarla uğraşmanın, didişmenin, bölmenin hiçbir yararı yok.
Diyoruz.
Bak deveye demişler ki.
Ne demişler?
Deveye deve.
Deveye, evet.
Deveye demişler ki.
Senin boynun niye böyle eğriydi? Dedi ki hangi tarafım doğru ki? Hangi tarafım doğruydu? Türkiye'de doğru ne var? Bu yeter zaten. Türkiye'de doğru ne var yani? Bana söyle. Ekonomi de yalandır. Hepsi yalan dolandır. Siyasette, hükümette hepsi yalan söylüyor. Doğru düz bir şey yok bu memlekette. Bu memlekette bataklığa doğru gidiyor. Ben bunu
Yani çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben yani kaldırırsa da kaldırmasa da bir faydası var mı yok mu çok uzun süredir tartışılan bir şey bence. Yani önemli olan bu ülke için önemli şeyleri faydalı olup olmamasını tartışmak yani. Başka bir şey tartışmanın bir anlamı yok. Yani çocuklara bir gelecek için bir şey vaat ediyor mu? Ya bir hedef tutuyor mu? Buna bakmak lazım bu tartıştığımız konularda.
Niye andımızı yasaklıyorlar? Yıllarca bizler okuduk. Neden yasaklanıyor? Etmiyoruz. Biz çocuklarımıza da okutacağız, kendimiz de okuyacağız. Bunu yasak niye? Çocukların kafalarına değişik değişik fikirler sokuyorlar. Biz
Peki geri adım atarlar mı sizce?
eğer tepki olursa atarlar. Halk tepki gösterdi mi atıyorlar geriye.
Andımızla ilgili karar gerçekten ben Fransız kaldım.
Okutulmaması ile ilgili Danıştay karar aldı.
Vallahi yani MHP kökenli biriyim. Okutulmaması bana uygun bir şey değil. O kadar söyleyebilirim size.
Bu Danıştay'ın andımız kararı vardı okutulmaması ile ilgili. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Ne bileyim yani.
Benim hiç fikrim yok abi.
Ya gerçekten hiçbir bilgim yok ya.
Vallahi bilmiyorum, benim şu an haberim yok.
Açıkçası çok haberim yok ya.